Günaydın.
Günaydın Yalçın'ım.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol sen.
Bir Cep Röportaj programına hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk Yalçın.
Sabah, her sabah benim için bir heyecandır. Her sabah güne heyecanla başlarım her sabah. Yürürüm 10 kilometre. Onda bu sabah bizim berber şey dedi. Mecidiyeköy Taksim 6,5 kilometre dedi. Biz günlerdir 10 kilometrede yürüyoruz. Neyse Hakan, çok teşekkür ederim. Dostumuzu düşmanımızı öğrenmiş olduk. Ondan sonra Deniz. Deniz Savaş Şenan. Kardeşim ben sana yanlış anladım beni. Ben sana video çek de şey dedim, çek dedim. Yani Hakan'a karşı gerçekten içten gelen duygularını çek. Yani Hakan'a şey olsun yani nezire olsun, öyle bir şey derler değil mi? Nezire mi?
Evet.
Nezire olsun. Hani benim videomla ilgili Hakan'a şeydi. Aa, olur mu öyle şey abicim? Biz seni Yalçın abimi seviyoruz, sayıyoruz. Videolarını heyecanla izliyoruz. Her sabah kalktığımda ilk işim Yalçın abinin videosunu izlemektir. Ben de bu cemiyette pişerken Yalçın abiden bir şeyler öğreniyorum modunda bir şey söyledim. Benim düşüncemle senin söylediklerin, çektiğim video hiç ama uzaktan yakından alakası yok. Anladım kardeşim, kıskanıyorsunuz ya. Yani kıskançlığı bu kadar dışa vurmanın da mantığı yok. Bir de o köycüyüzde herkes dışa vurun, sapı bir şeyler söylemişsin. Ona da anlam veremedim. Ondan sonra Ramazan abi ismini de yanlış söylemişsin. Yakışıyor mu senin gibi bir adama ismini yanlış söylemen? Neymiş? Ben bu işi bırakacakmışım. İşte senin çektiğin videoyu gördük. İşte dizden yukarısı, geniş açı, konuşurken böyle sağa sola bakmalar. Yani konuya vakıf değilsin. Keşke şöyle deseydin kardeşim ben. Yalçın abim, herkes gibi sen de yaşamda mücadele ediyorsun. Yani uzun videolar çekiyorsun ama yine de güzel videolar. Yani biz izliyoruz. Arada sırada da olsa yalandan izliyoruz falan filan deseydin keşke. Onu bile demedin. Ne diyeyim ben sana Ramazan abi? Buralara bir daha geldiğinde çay kahve muhabbeti var ya, çay yok sana. Kahve de yok. Oturursun böyle sağa sola bakarsın. Sonra gidersin kardeşim ya. Ya sen de beni kaç yıldır tanıyorsun?
Yalçın seni aşağı yukarı 15-20 yıldır tanıyorum.
15 ile 20 arasında tam 5 yıl var abi be.
Ol, ol. Oldu.
Gözünü seveyim ya. Sanki ya tam kaç yıldır tanıyorsun?
2'dir 3'tür arada çeker.
2000'den beri tanıdın kesin.
2000.
2000, 15 yıldır.
99, 2, 99.
Başarılarım sen biliyorsun kardeşim değil mi?
99, 99 biliyorum.
Kardeşim ne olursun.
Beraber yıllarca
O birazdan demin bir pantolon alacağım dedin ya. Ona ben indirim yaparım. Yani bir şey almazsak da olur yani. Yani gerçek duygularını anlatır mısın?
Yalçın'ım, ben seni tanıdığım zamandan beri doğru tekstil bir yere kadar insan bazen hayatında farklı şeyler de yapmak isteyebilir. Bu konuda başarılı başarısız insanlar bilemez. Tamam, bazen bazı çekimlerin olabilir, kötü olabilir ama çok iyileri de var içinde.
Cep röp. Cep röp.
Cep röportajlarını tabii ki yani sonuçta herkes izliyor. Arkadaşların, çevren, müşterilerin izliyor, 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 izliyor.
Sen izliyor musun? En önemlisi sen. Arzu. Çocuklar, çocuk iki tane çocuğum vardı.
Evet.
Allah analı babalı büyüsün.
Evet, amin, amin.
Allah huzurlu, güzel bir hayat dilesin sana be kardeşim.
Eşim tabii ki evde olduğu için, ev kadını olduğu için daha çok izleyebiliyor seni.
Evet.
Biz şimdi işimizden dolayı her zaman izleyemiyoruz.
Çocuklar izliyor. Çocuklar ağlıyor mu böyle Yalçın abim açın, Yalçın abim? Oldu mu hiç böyle?
Tabii ki olmaz olur mu?
Ne, sen, onu sen söyle.
Ali Kayra özellikle.
Sen anlatsana desene. Sabah anlattın.
Ali Kayra dün akşam özellikle Hakan abisine çok üzülmüş.
Hı.
Çünkü senin için çok bindirmeler yapmış sağ olsun Hakan.
Yapmaz da Hakan öyle, birisi onu yönlendirdi herhalde.
Yapmazdı ama bilmiyorum niye yaptı. Ben de şaşırdım. Hakan'ı ben de tanıdığım için. Açıkçası onun söylemlerine biz güldük yani. Üzüldük de diyemeyeceğim, güldük.
Ali Kayra.
Çünkü sen hak etmiyorsun çünkü bunları.
Ali Kayra ne diyor mesela benim videoyu açmadığın zamanlarda?
Ya Yalçın abim diyor, Yalçın abim diyor, aç diyor, aç diyor, baba diyor, baba aç diyor, izleyeceğiz diyor, video izleyeceğiz diyor.
Hiç ağladı oldu mu? Sanma onu şimdi. Bir iki defa olmuştur, olmuştur.
Ya yok. Yok yani üzüldü, üzüldü, üzüldü.
Olmuş. Ağladım.
Ağladı demeyelim ama üzüldü.
Gözünden şöyle şu kenardan aşağı küçük yaş aktım böyle.
Evet.
Aktı dedim.
Ufaktan he.
Doğruyu söyle bana.
Akmıştır.
Şimdi Arzu bunu duyunca diyecek ki vay Ali'ye bak diyecek. Bizim aile sırlarımızı dışarı veriyor şey yapıyor.
Yok, sen bildik bir insansın. Boş boş bir insan değilsin.
Herhalde be kardeşime. Arzu'ya da burada selamlar diliyorum.
Sağ ol.
Şey soracağım. Başka böyle yani ben
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi videoları tamam izliyoruz, bakıyoruz. Hakikaten bu arkadaşlarım böyle bir sana savaş açmış gibi. Arkadaşlar canlar ciğerler. Şimdi bir de bakıyorum böyle belirli bir dakikadan sonra böyle bindirmeler başlıyor. Böyle önce arkadaşlar,
laf geçirmez onlar değil mi abi?
sonra işte Kartal Akbaba falan böyle Şahin Kart böyle bindiriyorlar. Nasıl olacak bu? Ben de anlamadım.
Bunlara bir iki çift lafım varsa benim adıma sen bir şey söyler misin? Bana yakışmaz şimdi. Niye biliyor musun?
Hı.
Ya videolarımızı izliyorlar zaman zaman. Tek tük de olsa like atıyorlar falan filan. Sen söyle be Alim be. Sen benim bu konuda tercümanım ol kardeşim be.
Arkadaşlar video işi evet video işi size göre çekemiyor olabilir.
Samimi olarak söyle.
Ama bunu bile en azından konuşuyoruz. Konuşacağız yani. Sonuçta Yalçın en azından herkese bunda da belki de yön veriyor. Bilemezsiniz ki. Kimine göre kötüdür, kimine göre iyidir. Bir bakarsınız yarın öbür gün yönetmenlik de yapabilir. Bir teklif gelir, bilemezsiniz.
Kardeşim.
Kısa metrajlı bazı şeyleri güzel olmayabilir. İnsanlar sıfırdan yetişir. Bazı şeyler çeke, çeke, çeke bir yerlerden sonra olur yani, niye olmasın?
Kardeşim çok teşekkür ederim.
Rica ederim Yalçın'ım.
Gerçekten şey oldum yani. Cep röp, cep röp. Cep röp ne diyor biliyor musun?
Evet.
Cep röportajlarının reklamını yapıyorum burada. Cep röp, cep röp, cep röp. Şeyi soracağım. Ali'cim Allah senden bin kere razı olsun kardeşim be.
Buyur Yalçın'ım. Estağfurullah.
İyi ki desem.
Birileri de gerçekleri söylesin. Hep akara makara şaka yapıyorlar. Arada bindiriyorlar. O da güzel tamam da bir yerden sonra bir iki tane de arkadaş da güzel şey söylesin.
Güzel de bir yere kadar abi. Ya bir Tuğba'cığım ne olursun.
Teşvik etsin lütfen.
Ha. Tuğba'cığım.
Arkadaşlar teşvik, teşvik.
Ha. Şöyle bak.
Bazen teşvik lazım. Bazen ufacık hatalar veya büyük hatalar bile olsa arada teşvikle hız alır gider bazı şeyler.
Motivasyon.
Aynen öyle, motivasyon.
Biraz motivasyon mesela şey diyeceğim. Hatırlarsın 1902.
Kötüye bile kötü